Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görevleri yapıyoruz arkadaşlar Brawl Stars'ta. Şimdi bu çarkı çevireceğim ve çıkan kişinin verdiği görevi yapacağım arkadaşlar. Başlayalım. İmmetehan CRK çıktı. Arkadaşlar işte İmmetehan CRK'nin görevi bu. En düşük seviyeli karakterinle herhangi bir maça gir ve kazan. Eğer kazanamazsan hesabını bana ver. Şimdi bunu yapmaya geçelim. Seviyeli karakterim işte bu. En düşük kupalı karakterim bu. Lily. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu da pek oynayamadım. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar ben savaş topu oynayacağım. Kazanmak için ben geldi savaş topunda çok iyi oynuyorum. Savaş topu iyi bir mod bana göre. Şimdi başlayalım. En düşük karakterle bence birinci olmak kolay bir görev. Çünkü en düşük karakteri aldığınızda karşıya bot gibi insanlar çıkıyor yani. Çok kolay oluyorlar. Evet şimdi doğdum. Aksesuarıma bastım. Şurada bekleyeyim. Hayır ya. Önüme bu çıktı. Güzel. Geri aldık. Ya vurulmuyor ki. Heh, attım. Güzel. Bir gol oldu. Şu an donma işareti geldi. Korkuyoruz. Donma işareti geldi ya. Bu ne? Donma işareti geldi ama ben tabii yerim. Bir kere de donmasın ya. Bir kere ya. Düzgünce oynamak istiyorum ben şu oyunu. Başka bir şey istemiyorum. İlkten de yani böyle görev çıkmaz bir de. Biraz zor yani. Nasıl böyle bir görev çıktı ilkten ya? Bari kaydı bekleyeyim, bir işe yarayayım ya.
Var ya şu an ben bir şey yapamam. Çok fazla donuyor oyun. Şu an yaparsa takım arkadaşlarım yapar. Ben bir şey yapamam yani. Biraz zor. Vur. Vur Melody. Yes be. Arkadaşlar ilk de birazcık donmuş olsa bile bu maçı sağ salim geçtik. Şimdi diğer tura geçelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Az önceki arkadaşımızın görevini yaptık. Şimdi diğer bir arkadaşımıza geçiyoruz. Hemen döndürelim çarkı. Ahmet XF9 ev geldi. Şimdi bu arkadaşımızın görevini yapacağız. Arkadaşlar bu arkadaşımızın görevi çalılara girmeden ilk 3'e gir. Şimdi bu görevi yapalım. İlk 3'e girmemizi söylemiş galiba. Ben öyle anladım yani. Arkadaşlar ben hesaplaşmada iyi olabilecek bir karakter seçeceğim. Cordelius hocam. Olabilir yani bu. Şimdi Cordelius'la oyuna başlayacağız. İlk 3'e girmemiz gerekiyor. Görevimiz bu. Çalılara girmeden. Bu arada çok çalılı arkadaşlar. Biraz kötü oldu bu bizim için. Bu arada yani çok çalılı. Ama bir tane avantajımız var. O da Bull gibi çalılıda oynayan karakterlerden kurtarabileceğiz. Bir tane şu an Bull da geldi zaten. Şimdi ben gaz bulutuna girerek çalılardan kurtulabilirim. Piper da bu iş için iyi. Yani Piper'a ultimi atmam gerekiyor. Kaybettik. Ben ne ara çalılara girdim ya. Çok çabuk bitti bu el. Bu el olmadı arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımızı çarktan sileceğiz ve bir daha çarkı çevireceğiz. Bakalım şimdi ne çıkacak. Şimdi Ahmet'i sildik çarkımızdan ve bastık. Arkadaşlar Roblox Football Short geldi arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımızın görevine bakalım ve yapalım. Evet arkadaşlar, Roblox Football Shorts adlı arkadaşımız Poco ile hesaplaşmada 5 kilo alamazsan kulübüne çık, Mega Kumbara bitince kulübüne geri gir demiş arkadaşlar. Bu çok zor bir görev ama yapmaya çalışacağız. Çünkü çift hesaplaşmayı seçersem diğer ben onu tam bir kişiyi öldürürken diğer arkadaşım gelip onu öldürebilir.
Onun için birazcık tehlikeli. Poco da 500 kupaymış. Ben nasıl Poco ile 500 kupa yaptım ama hiç bilmiyorum onu. Tek hesaplaşmada 500 kupalık Poco ile ben nasıl oynayayım? Ben kesin çıktım ya. Ben bu kulüpten var ya kesin çıktım kesin. Bir de diyor ki Mega Kumbara biteye kadar girme diyor. Bu benim avantajıma girmeyecek. 500 kupalık. Şu an 500 kupalık Poco ile öldürüyorum. Amacım adam öldürmek. Bul. Bunu öldüreyim mi? Şöyle bir olsun. Öldürdüm. Bir de bitti bile. Şu an dördünü de benim öldürmem gerekiyor. Yoksa bitiyor. Allah rızası için öldürmeyin abi ya. Şu Shelly'yi öldürsem. Birbirinize saldırmayın. Ben öldüreceğim. Bittik bile. Bitti ki. Ne yapıyor bunlar ya? Neyse ben birinci olayım da. Kupam gitmesin bari. İki tane adam öldürdüm. Bu da 3 olacak şimdi. Böyle. Çok zor ya. Ben bunu nasıl yapayım ama? Çıkmam gerekiyor şimdi kulüpten. Yapacak bir şey yok artık, çıkacağız. Ne yapalım? Neyse kupa da geldi en azından. İyi. Güzel. 8 tane kupa kazandık. Bu bizim hem karımıza hem de zararımıza geldi. Çünkü mega kumbara açamayacağız. Şimdi kulübümüzden çıkalım. Zaten 29 kişiyimiz kulübümüzde yani. Güçlü bir kulüp. Ben bu kulüpten çıktım arkadaşlar. Şimdi diğer görevimize geçelim. Sonuç görevimiz kaldı. Şimdi çeviriyoruz. Arkadaşlar reisler mi? Yok. Kromo'ya arkadaşlar. Az önce de bu arkadaş birazcık yaklaşmıştı bizim çadırımıza çıkmaya. Şimdi bu görevi yapalım. Arkadaşlar arkadaşımızın görevi Leon ya da Emz ya da Melody ile tek hesaplaşma oyna demiş. Ama birinci ol filan dememiş. Yani bu görev benim için rahat olacak. Ben Leon olacağım arkadaşlar. Leon çünkü ben seviyorum. Şimdi geçelim. Görevimiz tek hesaplaşmaya çıktı. Şimdi 493 kupa yani. Poco daha çok kupalı. Poco'nun daha zor olması gerekiyordu ama ikinci olduk. Bakalım burada ne yapacağız. Şimdi Leon'la hesaplaşmada oyna demiş. Hangi hesaplaşmada oyna dememiş. Ben çift hesaplaşmayı tercih ediyorum yani. Çift hesaplaşmaya girdik ve başladık.
Birazcık uzun sürüyor. Oyuncuları da göremedik. Arkadaşlar yanıma Melody geldi. Zaten arkadaşımız da ya Melody yalnız ya da şey demişti. Leon demişti. Yanımıza da Melody geldi zaten. Tam uyumlu oldu. Bir kolay olur. Bir alırım. Tabi donmazsa. Bir de alırım. Abi aldım. Ama Mico'yu alamadım. Arkadaşlar bu şu an bizim işimize geldi çünkü takım arkadaşım ölmediği sürece sıkıntı yok. Birazcık sabırlı olsa aslında ben geliyorum. Heh. Şimdi ultime birazcık yaklaşmışım. Ultim de olsun. Bir işe yarar en azından yani. Mico'yu yakalayamam. Çünkü Miko beni yakında yani kaçar benden. Yakından. Ben şu an kaçsam daha iyi olur gibi. Hayır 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 hayır. Olmadı ama yine de görevin bir cezası yoktu ya da birinci ol diye bir şey yazmıyordu. Kupada kaybetmedik. Bu bizim işimize geldi. Şimdi bir daha çarkı çevirelim. Daha döndürüyoruz. Burada çıkan kişinin görevini yapacağım. Çıkmayanın da en son görevini yapacağım. Şimdi basalım. Bakalım. En sonda önce kimin görevini yapacağız? Reisler 703'ü geçti. Eyasin mi? Eyasin. Çok çok ara farklı Eyasin. Çok az bir farklı Eyasin yani. Şimdi Eyasin adlı arkadaşımızın görevine geçelim. Evet arkadaşlar, Eyasin adlı bir arkadaşımız Shelly ile savaş topu gir yeter demiş. Bu arada Shelly'yi yanlış yazmış ama yine de bu görevi yapacağız. De birazcık fazla yani kolay. Çünkü Shelly ile savaş topunda kazan dememiş. Kaybet de dememiş. Yani kazansam da kaybetsem de bu görevi yine de yapmış oluyorum. Shelly ile oynamış oluyorum. Şimdi Shelly'yi bulalım. Benim Shelly'm kaç kupa acaba? Shelly, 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 Shelly. Shelly'm 500 kupa arkadaşlar. Şimdi Squad Buster Shelly ile savaş topunda maçımızı yapıyoruz. Savaş topu benim en sevdiğim etkinliklerden biri. Yani en sevdiğim etkinlik. Öyle demeyeyim de yani en sevdiğim etkinliklerden biri demeyeyim. En sevdiğim etkinlik. Çok seviyorum ben bu etkinliği. Şimdi Squad Buster Shelly ile savaş topunda oynayalım. Şu an bu Primo bitti zaten. Tamam. Bu şimdi kolay olacak.
İki tane yakından vuruşlu karakteri yenmek biraz zor yani. Başlatmamışım. Ha, başlatmışım. Tamam. Şimdi şu duvarı kırayım. Kırayım. Neyse boşver. Edgar çok zor. 1-0 yaptık. 2'yi de getirmemiz gerekiyor. Kurtardım, güzel. Güzel. Şöyle şık hareketler. Gelsenize siz. Hayırdır oğlum? Ya. Ben nasıl El Primo'yu yenemedim orada ya? Bakın şöyle Primo'ya bir dalalım. Klasik şeri. Fantastico. Yedik golü ama kaybetsek de bir şey olmaz yani. Dal. Ya ultim boşa gitti, neyse. Güzel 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 güzel. Hayır ya. Şu an yenersek bizim avantajımız çünkü kupa geliyor. Kupa kasmak da önemli. Dolt. Dedik ki sorun değil, sorun değil. Hiç sorun değil. Yenil ya da yen diye bir şey yazmamış. Onun için kolay oldu. Şimdi son arkadaşımızın görevini yapalım. Arkadaşlar bu sefer de çarkı çeviriyoruz ama zaten ne çıkacağı belli ama çevireyim ben yine. Belki boşluk çıkacak. Reisler zaten o çıkacak. Geçse de o çıkacak. Reisler çıktı. Şimdi bu arkadaşımızın görevine bakalım. Bu biraz fazla uzun sürecek. Çünkü 5 tane savaşta birinci oluyor. Yani bir tanesinde bile kaybetsem direkt görev bitiyor. Ben de hesaplaşmada zaten kötü oynuyorum ama bir karakter alacağım zaten. İkinci olsam da yine kazanmış sayılıyorum. Şimdi geçelim. Ama birinci ol yazmış. Tamam, ikinci olsam kazanmış saymıyorum. O zaman başlayalım hadi. Tek hesaplaşma seçeceğiz. Çünkü birinci ol yazmış. Ve çift hesaplaşmada birinci olmak biraz fazla zor. Yanlışlıkla 8 bite bastım. Ben 8 bitle iyi oynamıyorum.
Son maçın hatırına Edgar'ı seçeyim. Edgar da en çok kupalı karakterim ama yine de bununla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kesin yeneceğim ha. Edgar çok düşük, çok yüksek kupalı. Rakipler de yüksek kupa çıkacak. Yapacak bir şey yok. Ya hayır, savaş topu girdim ya. Savaş topu girmeyecektim ya. Niye savaş topu girdiysem? Tek hesaplaşmaya girecektim. Ben ne yaptım? Yenilelim bari. Böyle olmadı ya. Neyse, küçük bir hata oldu. Şimdi döneceğim. Arkadaşlar, savaş topunda ben çok kötü bir şey yaptım çünkü yendim ve kupam arttı. Artık daha zor kişiye çıkacak. Bittim diyebilirim yani kısaca. Şimdi başlayalım turumuza. Bunda bile yenilsek şu an bitiyor. Bakalım. Şimdi Miko var şurada. Miko'yu kesebilir miyim? Kesemem, kesemem. Miko'yu geç. Squeaky'yi kesebilirim. Bana buradan vuramaz zaten. Aldım ben bunları. Squeaky ben şöyle keseyim. Kesemiyorum. Hayır hayır hayır. Ben bunu kesemem. 596 canım kaldı. Mortis'ten de git. Git Mortis. Git. Yine ölüyorum ya. Ya hayır ya. Bitti. Bu görev de bitti arkadaşlar. Çünkü bu görevde 5 tane maçta da birinci olmamızı istiyordu. Ve biz tekinde öldük ya. İlkinde öldük ya. Bu olamaz ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bay bay.